Değerli meslektaşlarım, değerli hocamız Profesör Doktor Çetin Aslan'ın seri halinde ekonomik suçlarla ilgili seminer serisinin dördüncüsü değil mi hocam? Dördüncüsünde Vergi Usul Kanunu'nda düzenlenen vergi kaçakçılığı suçları bugünün konusu. Kendisine kürsüyü vermeden önce birkaç dakikanızı almak istiyorum. İlgisiz ama çok ilgili bir konuda bizim yönetim kurulu toplantısından indik sevgili saymanımız Mahmut Karatekin'le birlikte. Şimdi tekrar geri çıkacağız hocam, bu arada mazeretimi de arz ediyorum. Ankara Adliyesi'nin taşınması konusu bir süredir gündemde biliyorsunuz. Bizim aldığımız habere göre, bize bildirilene göre daha doğrusu, biliyorsunuz geçen hafta en son Bakan Bey'le görüştük. Ondan önce Müsteşar Yardımcılarıyla, işte Adalet Komisyonu Başkanı'yla, Başsavcıyla, Başsavcı Vekiliyle çeşitli görüşmeler yaptık. Hatta Yüksek Seçim Kurulu binası ile ilgili YSK Başkanı'yla görüştük. Ama bize bu tabii Adalet Bakanlığı maalesef bu süreçleri tamamen kendisi bir kapalı devre olarak ve bizi dışlayarak zaten belli bir noktaya getirmiş. Ve o bahsettiğimiz Balgat'taki Çukurambar semtine doğru giderken ki binaya taşınma kararı aldıklarını bize bildirdiler. Bununla ilgili biz neler yapacağımızı, yani artık daha sert bir reaksiyon göstermek gerekiyor. Bununla ilgili değerlendirmeleri yapıyoruz. Ama tabii çok sevimsiz, tatsız bir konu. Bunu hemen burada hani bir topluluk bulmuşken size iletmek istedim. Zaten daha geniş bir açıklama da yapılacak. Ama tabii daha etkin katılımınızı bekliyoruz. Bu hep birlikte yapılacak bir şey. Çünkü bu hakikaten avukatlık mesleğinin yapılmasını çok ciddi şekilde zorlaştıracak bir hareket. Neresinden bakarsanız bakın. Mahkemelerin bölünmesi bir tarafa, oradaki bizim baro faaliyetlerinin, avukatların yaşam alanlarının hemen hemen olmaması yeni binada bir tarafa, otoparkın olmaması başka bir taraf, başka bir taraf, toplu taşımın imkansız olması, çok zor, ulaşımın zor olması. Bunların hepsi bir arada gerçekten hiçbir şekilde kabul edilebilir bir çözüm değil. Ama maalesef bakanlık böyle burnunun dikine giderek bu şeyi yapmaya niyetli görünüyor. Biz de sonuna kadar bunu engellemek için çalışmaya devam edeceğiz. Bu doğrultuda daha etkin katılımınızı rica ediyorum. Hocam bir yandan kıskanıyoruz tabii ama diğer taraftan da biz bu bina ile ilgili, yani kıskanmamız bu kalabalığı topladığı için her seferinde, hatta bugün biraz daha az hocam, neyse biraz yüreğimize su serpildi, <laughs> şaka bir yana. Ama Bina ile ilgili çözüm önerileriyle ilgili toplantı düzenlediğimizde bu kalabalığı göremiyoruz. Yani bu da şaşırtıcı bir şey. Yani hoş değil böyle şey, hani kırgınlık ifade etmek ama biraz da doğrusu kırgınlık hissettik. Öyle kibarca söyleyeyim. Hepinize burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hocama daha çok teşekkür ediyorum. Bu yeni bakış açılarını bize, meslektaşlarımıza kazandırdığı için ve kürsüyü kendisine devrediyorum. Buyurun hocam.
Evet, başkanım ben de teşekkür ediyorum. Bu suçlarla ilgili seminer dizisini düşünmeniz, bizi de bu vesileyle meslektaşlarımla kaynaşma olanağını verdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum. Hep söylüyorum, ekonomik suçlar her zaman olduğu gibi belirleyici. Bir toplumda nasıl ekonomi belirleyicisidir, onunla ilgili suçlar da belirleyicidir. Bana göre günümüzde ceza hukukuna damgasını vuran suç tipleri ekonomik suçlardır. Dolayısıyla ekonomik suçlar konusunda yeterli donanıma sahip olmayan bir hukukçu özellikle ceza hukuku alanında iddialı olması mümkün değildir. Bu bağlamda eğer ceza hukukuyla ciddi anlamda ilgilenmeyi düşünüyorsanız meslektaşlarımız olarak tabii ki ekonomik suçlar konusundaki ayrıntıları, detayları yakalamak gerekiyor. Çünkü başarı biliyorsunuz ancak detaylarda bulunabiliyor ve detaylarda saklıdır. Bu bağlamda ben de eğer <clears throat> katkı sağlayabilirsem kendimi mutlu hissedeceğim. Evet. Arkadaşlar, vergi kaçakçılığı suçları diyorum. Aslında bir madde içinde düzenlenmiş. 359. madde içerisinde. Vergi suçları demiyorum bakın, vergi kaçakçılığı suçları. 359. madde içinde birkaç tane suç tipi vardır. Ben bugün bunları anlatacağım. Zaten önemli olan suç tipi de Vergi Usul Kanunu'ndaki vergi kaçakçılığı suçlarıdır. Vergi mahremiyetini ihlal suçu var mesela 362. maddede. O konuyu merak eden varsa, sesim herhalde iyi mi, nasıl acaba? O konuyla ilgilenen de varsa ki 239 TCK'nın ve 259. maddesiyle ciddi anlamda bir çakışması var. Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi dergisinde o O konudaki çalışmamı bulabilirler. İlgilenen de oradan okuyabilir. Ama şimdi bir dostumla görüştüm. Yargıtay üyesi. Kendisi 19. Ceza Dairesi üyesi oldu. Biliyorsunuz yeni şeyde yapılanmada daireler değişti. Vergi kaçakçılığı suçları ve vergi suçları daha doğrusu 19. Ceza Dairesi'ne verildi. Şu an itibariyle bu dairede çalışmalarına başladı. 7000 tane dosya devralmışlar 11. Ceza Dairesi'nden. Şimdi <clears throat> ben tabii bu çalışmamızda daha çok 11. Ceza Dairesi'nin içtihatlarından da yararlandım. Çoğuna katılmadığım içtihatlardır. Dilerim 19. Ceza Dairesi ki onu da düşünüyorum. Hacettepe Hukuk Fakültesi'nde bu konuda bir böyle işte nasıl desem belki panel düzenleyebiliriz. Bununla ilgili bu içtihatları da ciddi anlamda bir eleştiriye tabi tutarak eksik yedik yönlerini Yargıtay'a, Yargıtay üyelerimize onların da katılımıyla anlatabiliriz ki bu suç tipinde ciddi sorunlar var. Bu sorunların çözümüne böylece katkı sağlayabilelim. Bu şeyim inceleme ya da işte anlatma şeklimiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> çok özür diliyorum. Allah Allah. Arkadaşlar vergi aslında bir sürü tanımı var da sonucu itibariyle kamu giderlerini karşılamak amacıyla devletin vatandaştan zorla aldığı paradır. Yani çok basit şekliyle böyledir. Karşılıksız alır. Gelirler özü itibariyle gelir ve mallar üzerinden alınır. Nakdi veya ayni diyor ama tabii genelde nakdi olarak alınan değerlerdir. Şimdi vergi kaçakçılığı ile genelde vergiden kaçınma karıştırılıyor. Vergi kaçakçılığı yasa dışı yollarla verginin ödenmemesi ya da az ödenmesi. İşte sahtecilik yaparsın faturada bilmem ne, bunlar tabii ki vergi kaçırma. Vergi kaçınma ise bu işi ustaca yapmak aslında. Yani mevzuat boşluklarına yararlanarak işte vergi ödemeden bir şekilde kaçınıyorsun. Bu tamamen hukuki, etik açıdan sıkıntılar olmakla birlikte hukuki açıdan hiçbir şey yoktur. Boşluklardan yararlanıyorsun. Hukukçuların da bu anlamda tabii eğer iyi bir muhasebecisi varsa ya da iyi bir avukatı varsa vergi kaçırmak yerine vergiden kaçırması daha makul ve mantıklı gözüküyor bizim <laughs> incelememize göre. Çünkü vergi kaçakçılığı suçları ciddi anlamda arkadaşlar müeyyidesi ağır suçlardan 18 aydan başlıyor ya da işte duruma göre daha fazla ama gerçek içtima kuralların uygulandığındaki Yargıtay'ın son dönem uygulamaları gerçek içtimadan tarafadır. Ciddi şeyler çıkıyor. Müeyyideler, ciddi hürriyete bağlı cezalar söz konusu oluyor. Evet, şimdi mesela AB Komisyonu'nun yaptığı araştırmaya göre vergi kaçakçılığı ve vergiden kaçınma AB ekonomisine, Avrupa Birliği'ne 1 trilyon dolarlık bir kamu kaynağını yoksun bırakıyormuş. Enteresan bir rakam. Yani o kadar olduğunu da ben bilemiyorum. Ya yanlış almadım herhalde ama öyle edindiğim bilgiye göre. Oldukça yüksek bir şey. Bilmiyorum, bizde ben bir istatistik bilgiye rastlamadım. Bilen varsa paylaşırsa seviniriz. Şimdi bazı veciz şeyler var, sözler var. Onlara dedim paylaşayım sizinle. Dünyanın hemen her yerinde her zaman bir şekilde vergi konusu gündeme gelmiş arkadaşlar. Mesela ölüm ve vergiler dışında hiçbir şey kesin değildir mesela. Böyle bir güzel <laughs> söz söylenmiş. Doğru. Ölüm de kesin, vergi de kesin. Yani hemen her toplumda her şekilde bir vergi olayıyla, değil mi, rastlıyoruz, görüyoruz. Şimdi genelde vergilerden, değil mi? İlk konuştuğumuzda vergiler niteliği gereği hep sonuçta paranı alıyorlar. Yani tamam bir şeyi var ama genelde de adil değil. Yani Türkiye'de şimdi işte hep geçici ama kalıcı vergiler oluyor biliyorsunuz. Bilmem deprem vergisi oluyor. Hala devam ediyor yani. Nasılsa bu. Yani bir vergi konulduğu zaman asla, değil mi, geri gitmiyor. İşte sözde bir kere vergi alınıyor öz itibariyle. Ama dolaylı vergiler bilmem ne, tonlarca vergi ödüyoruz. Tabii bir sürü vergi ödenen yerde de vergi kaçakçılığı ya da vergiden kaçınma artık mübah kabul ediliyor biraz. İşte şöyle sözler deniyor ya hani ödemeyi, vergiyi almayı kolaylaştırmak için. İşte bunun bir vatandaşlık görevi olduğu, kamu hizmetlerinin yürütülmesi için zorunlu bulunduğu söylenir. Buna bazıları inanır, bazıları da hemen der ki, hemen karşı. Bakın diyor ki vergilerimiz bize ne olarak geri gelir diye hemen bir soru soruluyor ve cevap da yol, su, elektrik değil tabii ki, yolsuzluk olarak geri gelebilir. Ya da işte tax free dedikleri vergi yolsuzluğu gibi bir. Evet, şimdi yine birkaç şey var. Biraz sonra nasıl olsa teknik konular yükleneceği için biraz da böyle şey olsun. İyi vergi diye bir şey yoktur demiş Churchill. Yani Churchill bile bunu diyorsa artık bir bildiği vardır herhalde, değil mi? Dünyada anlaşılması en zor şey gelir vergisi demiş Einstein. <laughs> Einstein anlayamamış arkadaşlar. Bunun için boşuna çaba sarf etmeyin bu konuda. Biz de anlayamayacağız. Ölüm ve vergiler, ölüm, vergiler ve doğum. Bunlardan herhangi biri için asla uygun zaman yoktur. Rüzgar gibi geçti de Margaret Mitchell demiş bunu. Evet.
Yani dediğim gibi işte vergi varsa kaçakçılığı var, vergiden kaçınma var. Adaletsiz de olsa, adaletli de olsa insan vergi ödemek istemiyor veya daha az ödemek istiyor. Dolayısıyla da vergi kaçakçılığı suçu her zaman gündeme geliyor. Son olarak bir şey paylaşacağım. Bu da hoş bir şey. Biliyorsunuz Al Capone önemli bir mafya babasıydı şeyde, Amerika'da. Bir türlü Amerikan polisi şey yapamıyor, yakalayamıyor, suçlarını ispatlayamıyor falan filan. Derken ne yapalım diyorlar. Dünya kadar para kazanıyor tabii. Yani ciddi çılgın paralar kazanıyor ama bunun vergisini ödemediğini anlaşılıyor. Muhasebecisini tabii tanık manık yapıyorlar. İşte biraz da polisiye tekniklerle adamı 11 yıl hapse mahkum ediyorlar. Ama tabii Amerikan hapishanesine giren adam ya çıkamaz ya da çıkarsa fazla yaşamaz. Bu da öyle olmuş. Aslında tabii ne kadar doğru ya da bilimsel bilmiyorum ama hapis çıktıktan sonra burada hastalanmış hapiste çıktıktan kısa bir sürede ölmüş. Yani deniyor ki işte orada zaten bu şekilde çıktıktan sonra yaşayacağı dönemde belirlenmiş deniyor ama ne kadar doğru bunu bilemiyorum. Evet. Şimdi vergi ile ilgili suçlar değerli katılımcılar 61 tarih, 1961 tarih Vergi Usul Kanunu'nda düzenlenmiştir. Bu kanunda tabii vergi ile suçlar ve kabahatler tabii çok değişiklik oldu ama ben güncel halini paylaşacağım sizinle. Yoksa öbürü ciddi anlamda. Mesela kabahatler var. Vergi ziya kabahati. Vergi Usul Kanunu 344. maddesinde düzenlenmiştir. Usulsüzlük kabahatleri diye düzenlenen, isimlendiren kabahatler 351-355. maddeleri düzenlenmiştir. Bu kendi içinde genel usulsüzlük kabahatleri 1 ve 2. derecede diye ayrılıyor. 352. madde. Özel usulsüzlük kabahatleri 353. maddede düzenlenmiş. Suçlar ise vergi kaçakçılığı suçları 359, 360. Vergi mahremiyetini ihlal suçu 362. TCK'nın 239. maddesine atıf yapılıyor. Aslında 259'la da bağlantısı var. Mükellefin özel işlerini yapma suçu hemen hemen hiçbir uygulaması olmayan bir suç. 257'ye atıf yapıyor TCK'nın. Ekim ve sayım beyannameleri denetlememe suçu. Bu da bir şey. Yani olmasa da olacak suçlardan. Bana göre bunların hiçbir anlamı yok. Aslında biraz sonra söyleyeceğim. Vergi kaçakçılığı suçunun da ayrıca düzenlenmesine gerek yok. İşte şeyde 204. maddede ya da 207. maddede kısmi ilavelerle halledilebilecek hususlar. Şunlar hele diğerleri. Vergi mahremiyetini ihlal de yine kanımca gerekli bir suç tipi değil. Çünkü 239. madde ya da 259. madde bunu yeterince karşılayabilir veya küçük bir oynamayla düzenlenebilir. Evet.
Şimdi 5237 sayı TCK'nın biliyorsunuz 5. maddesi genel hükümlerin diğer özel ceza yasaları ya da ceza hükmü normu barındıran özel yasalar hakkında da uygulanabileceğini, kural olarak uygulanacağını söylüyor. Eğer bu 5. madde 31.12 2009'da tam anlamıyla yürürlüğe girdi. Öyle değil mi? 2009'da en son en son uzatılma tarihi 2009'da. Ondan sonra tabii özel yasalarda bir değişiklik varsa tabii özel yasadaki hüküm uygulanır ki burada da öyle bir durum var. Anlatacağım bu şeyle ilgili. Vergi içtima ile ilgili bir durum var. Orada mesela 5. madde yine fonksiyon icra etmiyor arkadaşlar. Aslında özü itibariyle Türk Ceza Kanunu'ndaki ilke ve kurallar uygulanıyor. Ama biz şeye bakıyorum şimdi piyasadaki bu kitaplara ya da makalelere, benzer yazılara bir vergi ceza hukuku söylemi var. Vergi ceza hukuku. Şimdi diyoruz ki yani vergi ceza hukuku denmesi için o bildiğimiz ceza hukukundan ya da işte daha farklı bir değil mi şeyler olması lazım. Böyle özel bir anlam yüklenmesi gerekiyorsa. Öyle bir şey yok. Yani bir iki tane farklı durum dışında vergi ceza hukuku söylemini haklı kılacak bir veri ya da işte bir ne bileyim altyapı ya da farklı bir düzenleme yok. Dolayısıyla bunun daha çok piyasaya yönelik bir algı yaratmaktan ibaret olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir alan var, ben bu alanda işte böyle bir eser ortaya koydum gibi bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Zaten kitapların birçoğunda da aslında bunun doğru bir söylem olmadığını bir şekilde yazıyor. Vergi ceza hukukunu biz bu nedenle kullandık falan deniyor. Vergi suçları diyor mesela, kabahatleri altında inceliyor. Bu suç ve kabahat ayrımına yeterince önem vermeyen yazarlar. Aslında bunların hiçbiri tabii ki isabetli değil. Dolayısıyla ben vergi ceza hukuku söylemini doğru bulmuyorum. Zaten de kullanmıyorum. Vergi suç ve kabahatleri denilebilir. En geniş anlamda bunu anlatmak gerekiyorsa. Şimdi konumuz vergi kaçakçılığı suçları pardon. Bak ben de suç dedim. Aslında suçları doğrusu. 359. maddede 3 bent şeklinde düzenlenmiştir. Şimdi bunu tek tek burada okumayacağım. Nasıl olsa ayrıntılarıyla anlayacağız. 3 bent halinde ama arkadaşlar.
Bunun maddi unsurlarından başlayacağız öncelikle. Maddi unsurları şöyle bakın. Birinci grup fiiller 359A'daki A fıkrasında sayılan suçun maddi unsurlarının birini oluşturan fiil şunlar. Vergi kanunlarına göre, bakınız vergi kanunlarına göre diyor. Sadece 213 sayılı vergi usul kanunu değil, bütün vergisel kanunlara göre. Tutulan veya düzenlenen ve saklanma ve ibraz mecburiyeti bulunan defter ve kayıtlarda. Evet, bu şeyin alt sınırlayıcı unsuru diyelim. Hesap ve muhasebe hileleri yapma, bu da fiil unsuru. Ya da gerçek olmayan, yani hayali veya kayda konu işlemle ilgisi bulunmayan kişiler adına hesap açma veya defterlerde kaydı gereken hesap ve işlemleri vergi matrahının azaltılması sonucu doğuracak şekilde tamamen veya kısmen başka defter, belge ve diğer kayıt ortamlarında kaydetmek veya defter